Ankara sanayisi gücünü teknokentlerden alıyor. Bilimsel çalışmalara, ar-ge faaliyetlerine kaynaklık eden altı teknokent sayesinde pek çok alanda olduğu gibi enerji yatırımları da daha anlamlı kılınıyor. Güç elektroniği konusunda uzmanlaşan GÜÇELSAN Elektrik Elektronik, tasarladığı güç dönüştürücüler ve led kaynaklı sistemlerde özel üretimlerle sanayicilerin çözüm ortağı oluyor. Enerjinin çeşitlendirilmesi gündemdeki yerini korurken bu alanda faaliyet gösteren kurumlar sistemde anahtar rol üstleniyor. Zira enerji istisnasız her sektör için temel unsur oluyor. Enerji şekillerinin birbirine dönüştürülmesini inceleyen güç elektroniği, Ankara'da Hacettepe Üniversitesi KOSGEB Teknoloji Merkezi'nde faaliyetini sürdüren GÜÇELSAN Elektrik Elektronik'in ana iş kolunu oluşturuyor.
GÜÇELSAN ana konusu güç elektroniği bir kere. Bizim e, teknik kadromuzun uzmanlık konusu zaten güç elektroniği. E, güç elektroniğinin çeşitli kullanım alanları söz konusu. E, daha çok işte piyasada U P S olarak bilinen güç kaynakları üzerinden e, tanınmışlığı vardır. Ancak e, sırf U P S olarak bakmamak gerekiyor olaya.
Elektrik enerjisinin form değiştirmesini gerektiren her yerde kullanılabilen güç elektroniği, miliwatttan megawata geniş bir değer yapısına sahip.
Şu an mevcutta yenilenebilir enerji kaynakları için e, güç dönüştürücüleri, e, L E D aydınlatmalar için güç dönüştürücüleri, e, batarya şarj cihazları ya da e, motor sürücü e, sistemlerinin uygulamalarını kapsayan bir e, alan olarak bakıyoruz biz olaya.
Türkiye'nin sayılı üniversitelerinde akademik kariyerini yaptığı yıllarda güç elektroniği alanına yoğunlaşan yüksek mühendis Eyüp Demirkutlu'nun uzmanlığı, uluslararası pek çok konferansta ve dergide yayınlanan makalelerle tescilleniyor.
Bu alanda ciddi bir uzmanlığımız oluşmuş durumda. Yaklaşık işte dokuz yıllık bir e, uzmanlıktan bahsediyoruz burada.
Fosil yakıtların yol açtığı zararlar her geçen gün yatırımcıları yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneltiyor. Firmanın hedefi ürettikleri dönüştürücülerle bu alanda ithal girdiyi durdurmak.
Güneş panellerini ele alırsak, e, D C kaynakları e, A C, bizim günlük hayatta kullandığımız e, daha çok evimizin şebeke hatlarının e, kullanıldığı seviyelere çekmek için güç dönüştürücüleri yapıyoruz. Bunlar genel olarak e, yurt dışından ithal ediliyor.
E, bunların e, yerli üretimler e, artık hani ithal durumda değil, e, kendi iç ürünlerimizle, yerli ürünlerimizle karşılayabilecek boyutlara çekmemiz gerekiyor. Bunlara yönelik çalışmalarımız var bizim.
Demirkutlu, bir devlet politikası olarak da artık enerji sektörüne çeşitli teşvikler verildiğine dikkat çekiyor.
Cari açığı kapatmaya yönelik işte ihracat, ithalatı kapatıp e, mümkün olduğunca aza indirmekten bahsediliyor. Ki burada cari açıktan bahsedilirken en çok e, sıkıntının enerji e, kaynaklarından, işte doğalgazın dışarıdan alınmasından kaynaklı olduğu bilinmekte. Bundan dolayı aslında yenilenebilir enerji kaynaklarının Türkiye için çok cazip olduğu bilinmektedir. E, devletimiz burada e, yerli üretim e, malzemelerin, ekipmanların kullanılması durumunda bazı teşvikler veriyor.
Yüksek Mühendis Demirkutlu, yerli üretimin desteklenmesine yönelik girişimleri memnuniyetle karşılıyor.
Hem e, o ekipmanların alımındaki ithalatın önüne geçilmiş oluyor, hem de yerli üreticinin e, desteklenmesiyle farklı alt e, mekanizmaların çalışması da aslında bir şekilde sağlanmış oluyor. E, burada biz e, yerli ürün e, invertör üretmiş oluyoruz açıkçası. E, burada e, o üretilecek yerli ürün e, evirici e, Çin'le değil de aslında Avrupa'daki yüksek teknoloji ürünlerle yarışacak boyutta bir e, eviriciden bahsediyoruz burada. Bizim e, güç elektroniği üzerindeki e, uzmanlığımız bizi buraya doğru yönlendiriyor.
Eyüp Demirkutlu, güç elektroniğinde bir başka uzmanlık alanı olarak aydınlatma sistemlerinden söz ediyor.
Yine sırf aydınlatmanın e, L E D kısmı değil, biz daha çok yine bahsettiğim gibi güç elektroniği kısmı ile ilgileniyoruz. İşte şebekeden ya da çeşitli akü ya da bazı e, çeşitli güç kaynaklarından e, L E D e, aydınlatacak e, o malzemeyi sürecek e, güç dönüştürücülerini imalatını yapıyoruz.
Hizmet ağı itibariyle geniş bir kitleye hitap ettiklerini dile getiren Demirkutlu, rüzgar ve güneş enerjilerinin kurulumunda sağladıkları desteğin yanı sıra hastane ve otel aydınlatmalarında da etkili olduklarını ifade ediyor.
L E D aydınlatma kısmında e, aslında herkes e, bu kapsama giriyor. E, günlük hayatta e, enerji verimliliği söz konusuysa hani e, kırk wattlık bir enerji sarfiyatı yerine on wattlık bir enerji sarfiyatıyla belki e, onu karşılamak isteyen insanlar bizim e, muhatap olacağımız kişiler olabiliyor. Onun dışında aslında e, otel aydınlatmaları çok ciddi anlamda turizm sektörü belki bu anlamda öne çıkabilir diye düşünüyorum. Güç elektroniğinde e, Uzmanlaştığımız asıl noktalardan birisi de motor sürücüleridir. Bizim çalışma konularımızdan bir tanesi şu an forkliftin motorunun sürülmesi üzerine ki bu aslında bir anlamda elektrikli araçların da bir, sor, bir önceki aşamasıdır diye düşünüyoruz biz. Projelerimizi bu anlamda geliştirmeye devam ediyoruz.
Bunların dışında askeri uygulamalarda da firmanın adını duymak mümkün.
Askeri uygulamalar da söz konusu. E, askeri standartların e, normal e, sivil standartlardan çok daha zorlayıcı olduğu bilinmektedir. E, akü şarj cihazları özellikle ön plana çıkıyor aslında ya da D C çıkışlı herhangi başka D C güç kaynakları e, bizim faaliyet konumuz içerisinde yer almaktadır.
Demirkutlu, KOSGEB'in yanı sıra bakanlık düzeyinde tekno girişim sermaye desteklerinin de girişimci ruhun açığa çıkmasında etkili olduğunu söylüyor.
Devletimizin bu, bu tarz destekleriyle girişimciler aslında fikirlerinin sadece e, kafaların içinde kalmasından ziyade e, birazcık daha işi e, somutlaştırmalarına, e, bu işe gönül rahatlığıyla girmelerine olanak sağlıyor. Bu konuda işte emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum açıkçası.
Ankara sanayisinin gücünü pekiştiren kümelenme yapısının bir parçası olduklarını ifade eden Demirkutlu bundan gururla söz ediyor.
Ankara'da e, özellikle OSTİM bölgesi için bahsedecek olursak e, çeşitli kümelenmeler söz, söz konusu. Enerji kümelenmesi, savunma yan sanayi kümelenmesi, e, raylı sistemler kümelenmesi gibi biz e, faaliyet konumuz yenilenebilir enerji kaynakları olması vesilesiyle yenilenebilir enerji kümesine dahil durumdayız. Çeşitli faaliyetler gerçekleştiriliyor ve bunlar e, büyük projelere dönüştürme ihtimalimizi arttırıyor bizim. O büyük projelerin e, bir parçası olmak da bize büyük gurur veriyor.
Mühendislik Ar-Ge firması olarak yola çıktıklarını dile getiren Demirkutlu, hedeflerinden bahsederek sözlerini noktalıyor.
Yıllar içerisinde orta vadede e, bu güç elektroniği konusunda e, her türlü e, soruna çözüm üretebilecek, e, yeteneklerini kullan, rahatlıkla kullanabilecek bir e, üretim firması olmasını hedefliyoruz. Hangi sektörde olursanız olun, güç elektroniği alanında her türlü çözüm ortağınız olabilecek bir ekiple çalışıyoruz. Bu konuda e, her türlü sorunlarınızı çözebiliriz.
Lisanssız enerji başvurusunda güneş enerjisi öncü. Lisanssız elektrik üretimi için yapılan başvurular arasında en büyük pay güneş enerjisinin. Yapılan altı yüz kırk yedi başvurudan olumlu sonuçlanan üç yüz altmış altı başvurunun iki yüz yedi tanesi, yani yarıdan fazlası güneş enerjisine ait. Güneş enerjisini yüz on dört başvuruyla rüzgar enerjisi takip ederken üçüncü sırada otuz bir başvuruyla hidroelektrik enerji yer alıyor.